Yayınıma hoş geldiniz. Evet, konu gerçekten çok çetin. Çünkü Rusya büyük bir kayıp verdi. Ukrayna ordusu Noel hediyesi olarak, evet, Ukrayna ordusu Noel hediyesi olarak tam sıfır sıfır birde yılbaşına girildiği dakikada Rus askerlerinin konakladığı bir karargahı, büyük bir karargahı vurdu. Askerlerin sayısının bazı kaynaklara göre dört yüz artı dört yüz olduğu, sekiz yüz kişilik olduğu, bazı rivayetlere göre de içeride altı yüz kişinin bulunduğu söyleniyor. Ukrayna tarafı dört yüz tane askerin öldürüldüğünü ve gerisinin yaralandığını söylerken Rusya kaynakları ise konuyu altmış üç e, kaybımız var ama tabii ki geri yaralılar hakkında bilgi vermemeleri kafalardaki soru işareti. Sedyelerde taşıyorlar. Evet, sedyelerde taşınan bu gördüğünüz birçok Rus askeri oradaki HIMARS atışlarıyla öldürüldü. Rusya Savunma Bakanlığı açıklama yaptı. Rusya Savunma Bakanlığı altmış üç askerin öldüğünü söylerken şaşırtıcı bir şekilde yaralılar hakkında hiçbir bilgi vermedi. Yani bu bir psikolojik savaş aslında. Ukrayna tarafı dört yüz tane Rus askerine vurarak Kremlin'e Noel hediyesi yolladıklarını belirtiyor. Evet, Rusya'nın şimdiye kadar uğradığı en büyük kayıp bir saldırıda. Ama bu saldırı şöyle gerçekleşmiş. Onu anlatalım. altı tane HIMARS, altı tane HIMARS atışı yapılmış. Çok tahrip gücü yüksek. Resmen karargahı yok etmek amaçlı atmışlar. Her anlamda ve her köşesine füzeler isabet etmiş. Sağ kalan olmayacak şekilde vurmuşlar. HIMARS çok tahrip gücü yüksek. Özellikle biz de T R G iki yüz otuz satın aldık. Evet, satın aldık diyorum. T R G iki yüz otuz Türkiye üretti. Olası bir savaşta biz de düşmanlarımızı bu şekilde vurabileceğiz. Evet, Amerika Birleşik Devletleri'nin verdiği HIMARS'lerle Ukrayna ordusunun vurduğu Rus askerlerin karargahı tuz buz olmuş. dört yüz asker az değil. Evet, dört yüz asker ve yaralıları hesaba katarsanız bine yakın askeri savaş dışı bırakmış oluyorsunuz. Rusya sivil alanlara e, hedef alınca Ukrayna ordusu da Belgorod bölgesini biliyorsunuz sık sık vuruyor. Bu seferki atışlarında Belgorod bölgesindeki bir mezarlık isabet aldı. Tabii ki mezarlıklara bu bombaların isabet etmesi savaşın kirli bir yönü. Rus ordusu Zaporojye'ye bağlı Doroznika kasabasını Ukrayna'dan ele geçirdi. altı aydan altı aydır Zaporojye'de bir adım ileri gitmeyen Rusya ilk defa Dorozinka kasabasını ele geçirerek burada bir yer elde etti. Ama bu taktik mi? Neden? Kasaba Ukrayna ordusu tarafından boşaltıldı. Acaba o bölge HIMARS'lerle vurularak Rus ordusu tuzağa mı çekildi? Bunu zaman gösterecek.
Bu kayıp Kremlin'i zorlayan bir kayıp. Bu kayıp Rusya'nın içinde homurdanmalar oluşturacak bir kayıp. Rus üssünün bu kadar yoğun askerle bulundurularak HIMARS'lerle vurulması Rus ordusu tarafından büyük bir huzursuzlukla karşılandı. Rus medyası olayı korkunç olarak yorumladı ama sansürlü oldukları için sayıyı veremediler. Ukrayna ordusu SİHA ile Rusya'daki Bryansk bölgesindeki elektrik santralini vurdu. Ayrıca bugün Rusya tarafından yüze yakın hem kamikaze SİHA saldırısı hem de füze saldırısı gerçekleştirildi. Ama dikkatimi çeken bir şey var değerli izleyenler. Rusya Hava Kuvvetleri'nde büyük bir sıkıntı mı var? Rusya uçaklarını çok kaybetti. Özellikle uçaklarını riske etmemek adına şimdi sahaya sadece füze ve kamikaze SİHA'ları gönderiyor. Yani Rusya ordusu büyük şehirleri yaşanmaz hale getirerek Ukrayna'da kaos oluşturmayı ve daha sonra zayıflayan Ukrayna hatlarına, direnci hatları düşen Ukrayna hatlarına saldırı amaçlıyor. Türkiye'nin ürettiği B M C, Rusya'nın araca yönelik yaptığı saldırıdan az hasarla kurtuldu. Evet, Türkiye üretimi kirpiler daha önce de yapılan saldırılarda az hasarla atarak sağlamlığını kanıtlamıştı. Gerçekten B M C bu yönde kendini ve rüştünü ispatladı. Bir şekilde kendisini koruyor ve sağlamlığıyla askerlere zarar gelmemesini sağlıyor. B M C bu yönde bu savaşta gerçekten büyük bir prim yaptı. Rusya ordusu da özellikle Ukrayna Özel Hareket Kuvvetleri'nin Herminski şehrindeki karargahını, üssünü yok etti. Onunla ilgili bir füze saldırısı şu anda geliyor bakın. Bir seyir füzesi bakın, tekrar bakarsanız şu anda gökyüzünde, evet görüyorsunuz değil mi? Bir aşağı inen seyir füzesi var ve iniyor ve şu anda evet seyir füzesiyle Ukrayna Özel Hareket'in olduğu bölümü vurarak bir rövanş saldırısı gerçekleştiriyor. Evet, Ukrayna Özel Kuvvetleri'nin karargahı vuruldu. Tabii ki bu füze tam isabet oraya vurdu. Gerçekten savaş bir füze savaşına döndü. Bir taraftan HIMARS'ler, bir taraftan Rusya'nın saldırıları, aynı şekilde füze saldırıları, seyir füzeleri. Olağanüstü bir savaş izliyoruz. Gerçekten iki tarafta birbirine yoğun bir şekilde saldırılar düzenliyor. Şu anda saldırının olduğuna dair Ukrayna ordusunun yaptığı HIMARS saldırıları ve bunun sonucunda Rus üssünde yaşanan büyük kıyımın şu anda yansımaları. Gördüğünüz gibi bu karelerde bunları izlemektesiniz. Gerçekten Ukrayna ordusu yoğun bir şekilde, yoğun bir şekilde bu kaybı verdirdi. Bakın altı HIMARS atışı ardı ardına gerçekleşince gerçekten ne yapacaklarını şaşırıyorlar.
O kadar asker öldürüldü. Rusya'da demin gösterdiğim gibi Ukrayna'nın özel kuvvetler karargahını vurdu. Ayrıca Bakhmut hattı çok kanlı savaşların yürüdüğü bir nokta. Son dakika bilgilerine göre Ukrayna ordusu Bakhmut Nehri'nin batısına çekilmiş. Rus ordusunun nehir üzerinde bulunan köprüyü şehre girmeden önce vurduğunu hesaba katarsak, Bakhmut'ta Rus ilerlemesi tahmin edilenden büyük ve Ukrayna ordusu Bakhmut'un güneyi ve doğusunda tamamen çekilmiş vaziyette. Evet, Bakhmut'ta Rusya çok yoğun saldırılar gerçekleştiriyor. Çok yoğun ateş gücü kullanıyor. Buna karşılık da Ukrayna yoğun bir direniş gerçekleştiriyor. Rusya-Ukrayna savaşında evet şu anda gördüğünüz burası simge olmuş vaziyette. Bakhmut'la ilgili birçok filmler çekilecektir. Çok efsane bir savaş oluyor burada. Bu da dün gece Bakhmut hattında Rus ordusu ve Wagner'in milislerinin yılbaşı kutlarken vurulduğu anlar. Evet, görüyorsunuz. HIMARS atışları. Bakhmut'taki Rus ordusu ve Wagner milisleri yılbaşını. Evet, şu anda savaş çok çetin geçti. Yılbaşı gecesi özellikle Ruslar çok daha gavil av- avlayacaklarını düşünerek yoğun bir saldırı gerçekleştirdiler. Bu saldırılar gerçekten çok yoğundu ve yılbaşında gerçekleşmesi apayrı bir tabii ki dipnot. Özellikle yılbaşında olması e, Batı'nın da büyük tepkisini çekti. Ama savaş bu. Tabii ki birbirlerine strateji yapıyorlar. Ukrayna'da gitti. Yılbaşı gecesi, evet yılbaşı gecesi altı yüze yakın, evet altı yüze yakın Rus askerini öldürdüğünü belirtti. Gerçekten mükemmel, gerçekten, evet gerçekten e, bu konuda çok çetin bir savaş. Mükemmel derken özellikle savaşın seyrini söylüyorum. Niye? Çünkü Rusya'nın da gücünün törpülemesi lazım. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin de buradaki direncini törpülemesi lazım. Ama olan sivillere oluyor, olan masum insanlar oluyor. Ukrayna ordusu özellikle e, Rusya'ya karşı güzel bir direniş sergiliyor ve Ukrayna ordusu bu mücadelede Rusya'nın tabii ki şaşırmasına yol açtı. Rusya da bu yüzden füzeleri çok daha fazla kullanarak bazı yerlerde sivil ayrımı yapmıyor. Bu konu çok önemli. Sivil mivil ayrımı yapmıyor. Bu da gerçekten savaş ahlakına hiç uymayan bir şey. Evet, şu anda çok çetin bir savaş. İnanılmaz bir savaş var. Ve bu savaş gerçekten çok daha çetin bir döneme gidiyor. Bakalım nükleerle ilgili bir adım atılacak mı? Batı ve Rusya arasında bu düğüm nasıl çözülecek? Bir dahaki yayında değineceğim konular olacak. Evet, kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atmayı unutmayın. Bir dahaki yayında görüşene kadar hoşça kalın.